Gazetecilerin haber kanalı T J B Presse'den selamlar, sevgiler. Bugün Duisburg'dayız. Gündemimizde ne yazık ki kadın cinayetleri var. Kadın cinayetleri Türkiye'nin kanayan yarası. iki bin on yedi yılında üç yüz yirmi dokuz kadın öldürüldü. iki bin on sekiz yılında dört yüz kırk kadın katledildi. iki bin on dokuz yılında ise dört yüz yetmiş dört kadın öldürüldü. Son on beş yılda öldürülen kadınların sayısı on beş bini geçti. Vahşice kadınlar katlediliyor. Kadınlar öldürülüyor. Eşleri ve partnerleri tarafından. Özgecan'ı nasıl unutabiliriz? Geçen yıl Emine Altun'u nasıl unutabiliriz? on yaşındaki kızının gözleri önünde yaşamak istiyorum diyen kadın hunharca katledildi. Şimdi de Muğla'da Pınar katledildi. Özgecan, Emine Bulut, Pınarlar ölmesin istiyoruz. Kadın cinayetleri son bulsun istiyoruz. Peki kadın cinayetlerinde devletin gücü ne kadar? Bu cinayetleri önleyemiyor mu devletimiz? Türkiye'mizin kanayan yarası kadın cinayetlerini artık öyle bir duruma geldi ki hem cinslerimizden utanıyoruz. Erkeklerin bu vahşetine dur demeli. İstanbul Sözleşmesi insanları kurtarır diyen kadın hakları savunucuları Türkiye'nin dört bir yanında eylemler yapıyor. Utanarak, üzülerek yaptığımız bu röportajı insanların artık dur demesi gerektiği için yapıyoruz. Bunun çocukların, kadınların, erkeklerin bir an önce bu konuya eğilip çözmeleri gerekiyor. Bu vahşet durmalı. Artık yeter diyoruz. Kadın katillerine seyirci kalanlar da artık bu işin seri katilleridir bizce. Peki vatandaşlarımız bu konuda neler düşünüyor? Sokak neler düşünüyor? Bunu gündeme getireceğiz. Buyurun.
E, merhaba. E, takip ediyorsunuz herhalde. Son dönemlerde Türkiye'de kadın cinayetleri e, e, çoğaldı. E, toplumun her kesiminden tepkiler var. E, siz nasıl görüyorsunuz? Bu durum değişecek mi? Bu bir kader mi?
İlk önce İstanbul Sözleşmesi'nin kesinlikle kaldırılmaması gerekiyor. İlk fikrim bu. İkincisi de eğitim, eğitim, eğitim. Öyle diyorum. Çocuklarımıza evde ilk önce eğitim vermek zorundayız. Her şey eğitimle başlıyor. Ailede bilinçlenme başlıyor. Kanunlar yetersiz. Meclis istediği yasaları bir günde çıkarıyor. Mesela hayvan hakları yasaları bekliyor yıllardan beri. Hala çıkarılmıyor. Meclisin biraz daha hızlı çalışması gerekiyor. Ama meclisin ne kadar söz hakkı var o da başka bir konu tabii.
Evet. Peki siz neler söyleyeceksiniz? Bir kadın olarak iki çocuğunuz var.
Evet. Hatta dört tane. <laughs> Bunlar <laughs> dört tane.
Dört. Maşallah. Evet.
E, ne diyeceğim? Yani insanlarımız çok acımasız. Yani kimsenin karşısındaki neyin ne göreceklerini bilemiyorlar. İlle de ceza verip insanlara öyle düşünüyorlar. Yani onu cezayla katletmeyi düşünüyorlar.
Ceza rica ederim.
Kız çocukları en çok daha ön planda. Artık öyle değil. Yani insanlara e, değer verilmiyor artık. E, diyelim mesela dışarıdan bir güzel bir bayan gördük, dış görünüşüne bakıyorlar. İç görünüşüne asla katılmıyorlar. Bu benim olacak diyorlar. Benimdir diyor ama değil. Onların değil, bir mal olarak görüyorlar. Yani dövmeye karşı da aynı o şekilde. Yani insanlarımız çok zalim.
Evet.
Görmezler, e, vahşet olarak görüyor ama Avrupa'ya daha çok özeniyorlar. Yani dokuz yaşında on iki yaşındaki çocuklara burada vuramazsın, edemezsin. Yani Türkiye şartlarında dövülüyor, vuruluyor. Çünkü disiplin yok. Hiçbir zaman da olmadı. Şimdi mesela buradaki yaşayan Almanlara bakaraktan on iki on üç yaşında yani erkek arkadaşları var, normal karşılanıyor. Yani onlarla birlikte kalabiliyorlar, değil mi? Aynı o sistem olmuş oluyor.
Hmm.
Yani bizim Türkiye'ye bakaraktan aynı o şekilde yapmayı düşünüyorlar. dokuz yaşındaki çocuk asla bir anne olaraktan kabul etmiyorum dini yönden. Yani Kur'an-ı Kerim'in önce Arapçasını değil de Türkçe mealini okumalarını tavsiye ederim herkese.
Şimdi biz buradan hür yaşıyoruz diyoruz, hür yaşamıyoruz ama korkusuz yaşıyoruz.
Hı.
Rahat geziyoruz. Bak mesela benim bu roletimi alıyorlar, otobüsten geliyorlar, yardım ediyorlar. Bana şey yapıyorlar çünkü insan insandır. Hiç ben insanlara ayrını gayrını da yapmam. Ama bir kere o Türkiye'deki kadınlar da erkek olsunlar, kendini yani korusunlar. Kendini kimseye ezdirmesinler.
Nasıl yapacaklar peki bunu?
E, Türkiye'de Tayyip Erdoğan gözünü yummuş, kadınlara işkence yapılıyor resmen.
Rast gelen kadın, rast gelen kadın. Bu kadın annedir, seni doğuran annedir. Seni dokuz e, ay taşıyan annedir. Anne, hani diyorlar ki cennet annenin ayağının altında. Hani ya? Bitti gitti.
Kadın, kadınları öldürüyorlar değil mi?
Öldürüyorlar, evet, resmen öldürüyor. Adam gidiyor kadını kesiyor, öldürüyor. Dört ay yatıyor çıkıyor. Böyle olmaz ki. Yani biz korkudan yani korkuyoruz ki Türkiye'ye gidelim böyle buraya gibi hür yaşayak. Olmuyor işte, yapamıyoruz. Ben geçen sene Türkiye'ye gittim.
Hı.
Bu roleteye otobüsün yanına götürdüm. Dedi ki dedi sakat sen evden dur. Ama bu adamlar öyle demiyorlar. Otobüsten iniyor, bana yardım ediyor. Allah yardımcı olsun yani Türkiye'deki insanlara.
Evet.
Seni de öperim, çok çok teşekkür ederim. Kadınlar kendini korusunlar, kendini ezdirmesinler, erkek gibi dursunlar. Bak ben kırk sekiz senedir buradayım, evvel Allah'ın izniyle erkek gibi geziyorum.
Ee, bence şu anda Türkiye'de var olan en büyük sorun e, ekonomi ve eğitim sorunu. İnsanların bir kadından beklentisi ve onlara bakış açısı en büyük sorunumuz o. Ve artı e, bir de var olan bir İstanbul Anlaşması var.
Evet. İstanbul Sözleşmesi.
Onun da çok tabii tabii onun çok büyük bir etkisi var. Ha, düşünün ki e, kadının her şeyi erkekler için bir baskı oluşturuyor. Bir baskı toplumu oluşturuyor. Zaten bizim erkeklerimizde bir var olan bir aptalca bir güdü var. Sahip olma güdüsü. Hiç kimse hiç kimseye sahip olamaz. Eşiniz sizle eştir, denktir, değerdir.
Evet.
Eğer ona verdiğiniz değer ona denklik kurmuyorsa zaten siz onu hegemonyanız altına almanız, almaya çalışıyorsunuz. Bence bu yanlış ve aptalca bir durum. Türkiye'mize var olan en büyük sorun erkeklerin kadına bakış açısı.
Evet.
Ee, kadına kesinlikle ve kesinlikle belli bir noktadan sonra saygı duyulmadan saygısızca e, hareketler, hakaretler ve davranışlar söz konusu. Özellikle bizim ülkemize maalesef.
Evet.
Ha bu Avrupa'da yok değil mi? Tabii ki burada da var. Ama bizim ülkemize daha bariz, daha öne çıkan, e, daha çok sonu ölümle maalesef sonuçlanan cinayetler. En son bu e, Muğla'da sanırsam bir genç kızımızın Pınar Hanım'dı, ismini şu an unuttum.
Pınar. Pınar Gültekin, evet.
Şimdi mesela e, Pınar Hanımcığım Allah rahmet eylesin. O onun başına gelenler, ona yapılanlar, yani hiçbir insan, hiçbir insan, hiçbir yaratılan onu o şekilde kabul edemez.
Vahşet değil mi? İşkence.
Bunu vahşet olarak bile nitelendirin çünkü insanlığın düşünebileceği en uç nokta. Düşünün ki birisini öldürüyorsunuz, öldürdükten sonra betona gömüyorsunuz, gömdükten sonra yakıyorsunuz. Artık bunun düzeni nasıl olabilir ki? Nasıl bir mantık, nasıl bir akıl, nasıl bir ruh hali? Bence bizim ülkemizdeki erkeklerin, ben de dahil diyeyim, yüzde altmışı psikolojik bir destekten geçmek zorunda. Daha doğrusu eğitimden geçmek zorunda. Bunun benim için, benim gözümde, benim nazar itibarımda en önemli unsuru da dini eğitimin akıllıca verilmesi. İslam'ın ilk emrinin ikra olması demek okumakla değil, öğrenmekle, bilmekle, anlamakla. Bence bu şekilde gittiği zaman e, insanlar düzelecektir diye düşünüyorum.
Ya bu yıllardır Türkiye'de bildiğimiz bileli. Benim yaşım kırk. Yani kırk sene önce de varmıştır bu. E, tahmin ediyorum biraz seviye, eğitim, kültür sıkıntısı. Ee, ya kırsal olarak şimdi belirli bir yer belirlemeksizin kadına olmayan bir saygı, e, kadını bir araç gereç olarak görme mantığı. Bu elli sene önce de vardı, bu elli sene sonra da olacaktır. Türkiye'nin herhalde hiçbir zaman düzelmeyeceği bir yarası. Ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum ama inşallah düzelir. Ama e, cezaları gerçekten caydırıcı, ağır olması olduğunu düşünüyorum. Ha, e, şimdi fazla bir siyaset yapmamaksızın, hatta bazen gördüğümüz zaman, e, çünkü benim de bir eşim var, şu adama şu idam cezasını verin demek bile geçiyor içimden. Yani e, çünkü yani kadına bir şiddet uygularsın, hadi bu ayrı bir konu, olmaması gereken. Bir de artık şiddetin bir boyutu oldu. Bazı ülkelerde var bu, Hindistan, Pakistan'da geçenlerde on üç yaşında bir kızın şeyini okudum, haberini okudum. Yani bu illa Türk olmasına da gerek yok. Ee, ya inşallah düzelir ama benim pek bir umudum yok. Şimdi bu cinayeti işleyenlerin biraz bir özgeçmişine bakıldığı zaman bu adam ya ilkokul terktir ya bir şeydir. Yani e, hayatta toplumda kendisi, yani bu cinayeti yapan insanın hayatta toplumda hiç topluma bir faydası olmamış bir insandır. Ben öyle olarak düşünüyorum da. E tabi bu, bu bir özür değil bu. Yani bu e, gerekçe değil.
Gerekçe değil.
E, ama ya üzücü, gerçekten üzücü.
Evet.
Özellikle bizim ülkemizin böyle şeylerin gündeme gelmesi hakikaten sıkıcı.
Yok, yani bu e, Türkiye'nin değil bir tek, aslında dünyada var, hani Almanya'da yok mu, var.
Neler söyleyeceksiniz?
E, Türkiye hani e, gündemde şu an aşırı yoğunlaştığımız için, yoksa belki bilmediğimiz yüzlerce kadın ölüyor, yüzlerce çocuk ölüyor, yüzlerce çocuk tecavüze uğruyor, bilemiyorsunuz onu.
Ama Türkiye'de bu çok yaygın yani şu anda.
E, işte e, Almanya ne kadar gündeme getiriyor bilemezsiniz. Türkiye'de e, ne oluyor? E, bir kadın cinayetiyle gündeme geliyor. on gün sonra unutuluyor. Yani e, sonra
Buna karşı ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım sence?
Hani cezaları yükseltsen de bir fark etmez ki abi. Hani bizim milletimizde hani bir şey var yani, bir sinir toleransı var yani, hakimiyet kaybedildikten sonra maalesef biraz da gururla onur araya girdiği zaman böyle şeyler geliyor yani. Hani tek yapabileceğin ne? Daha büyük cezalar keseceksin, milletin gözünü korkutacak, korkutacaksın. Hani başka bir türlü engelleyemezsin bunu zaten. Hani bunun sonu gelmez. İstediğini yap yine olur. Türkiye'de de olur, Almanya'da da olur, her yerde olur.
Elbette tabii ki. Yani hiçbir canlının başka bir canlıyı öldürmeye hakkı yok yani. Hiçbir bir sebep buna hak vermez. Eğitim evde anneden babadan başlıyor. İlk başta her şey evde başlıyor bence. Yani şefkatli, merhametli, insani duygulu çocuklar yetiştirmek. Hani her şey çocuktan başlıyor yani.
Evet.
Ee, cezalar ağırlaştırılmalı. Yani idam, yani yani cezalar ağır olmalı ki insanlar böyle bir şey teşebbüs etmeye korkmalı, çekinmeli.
İdam.